Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Hande Erçel'in yeğeni Aylin Mavi'nin doğum günü, bir yaş doğum günü kutlaması vardı arkadaşlar. Ve doğum gününden olan güzel fotoları sizlerle de paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Akıllarda bir soru var. Acaba bu doğum gününe Kerem Bursin de mi katıldı? Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba Kerem Bursin de orada mıydı? Yani eğer Hande Erçel'le sevgililerse mutlaka Kerem Bursin de oradadır diye düşünüyorum ben. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.